Ekosistemde madde ve enerji akışının dengede olmasını üretici, tüketici ve ayrıştırıcı organizmalar sağlar. Üreticiler yani bitkiler ve fotosentez yapan mikroorganizmalar, fotosentezde ürettikleri organik besinlerde güneş enerjisini kimyasal enerji olarak depolar. Besin de depolanan bu enerji bitkilerle beslenen koyun, tırtıl gibi otçul olan birincil tüketicilere aktarılır. Aslan, kaplan gibi etçil olan ikincil tüketicilerse birincil tüketicileri yiyerek enerji elde eder. İnsan, karga, maymun gibi bazı canlılarsa hem birincil tüketici hem de ikincil tüketici grubuna dahil edilir. Ayrıştırıcılarsa enerji elde etmek için ölmüş organizma kalıntıları, dışkı, dökülen yapraklar gibi cansız organik maddeleri tüketirler. Organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürerek madde döngüsünde önemli rol oynarlar. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı arasındaki bu beslenme ilişkileri besin yoluyla madde aktarımı anlamındadır. Aktarılan maddenin kaynağı güneş enerjisini kullanan ve kemosentez yapan üreticilerin sentezledikleri organik bileşiklerdir. Bu şekilde beslenme ilişkileriyle enerjinin aktarımı sağlanmış olur. Ekosistemde enerji akışı güneşten başlar ve beslenme ilişkisine dayalı olarak enerji diğer basamaklara aktarılır. Her basamakta ayrıca ortama ısı enerjisi çıkışı da olur. Ekosistemde üreticiler tarafından organik moleküllere aktarılan enerji birincil tüketicilere, buradan da birincil tüketicilerle beslenen ikincil tüketicilere ve ardından da en üst katmandaki diğer tüketicilere kadar ulaşır. Canlılar arasındaki beslenme ilişkilerini gösteren her katman, o canlının trofik düzeyi yani beslenme basamağı olarak adlandırılır. Trofik düzey, canlılar arasında enerji aktarımı sırasında organizmanın beslenme ilişkileri bakımından bulunduğu konumudur. Madde ve enerji akışının sürekliliği için ekosistemde bir denge olmalıdır. Bir an olsun üreticiler ve ayrıştırıcıların olmadığı bir ekosistem hayal edin. Tabii ki üreticiler olmadığından enerji üretimi olmayacaktır. Ayrıştırıcılar olmazsa da ortamda organik maddeler yani ölmüş organizma kalıntıları, dışkı gittikçe artacak ve inorganik bileşikler ekosisteme geri kazandırılamayacaktır. Şimdi de canlıların bulunduğu farklı trofik düzeyleri daha yakından inceleyelim. Üreticilerin tümü birinci trofik düzeyde bulunur.
Tüketicilerden inek, koyun gibi herbivorlar ikinci trofik düzeydedir. Herbivor canlılarla beslenen aslan, kurt gibi karnivorlarsa üçüncü trofik düzeyde yer alır. Her trofik düzeyde depolanan enerji miktarı farklıdır. Birinci trofik düzeydeki enerjinin tamamı bir sonraki basamağa aktarılamaz. Enerjinin bir kısmı hücre bölünmesi, aktif taşıma, hareket gibi yaşamsal olaylarda kullanılırken bir kısmı da ısı olarak ortama verilir. Her trofik düzeyde depolanan enerji miktarı farklı olduğu gibi biyokütle de farklıdır. Yarıkürede her yıl birinci trofik düzeyde bulunan üreticilerin faaliyetleri sonucunda büyük miktarda organik madde üretilir. Üreticilerin yapısında bulunan bu organik maddeler üreticilerin biyokütlesini oluşturur. Ekosistemdeki canlıların sentezlediği tüm organik maddeler biyokütle yani biyomas olarak tanımlanır. Ya da belirli bir habitatta bulunan canlı grubunu oluşturan organik maddenin kuru ağırlığıdır biyokütle. Ekosistemlerin özelliğine bağlı olarak trofik düzeyler arasında aktarılan enerjinin oranları farklılık gösterebilir. Trofik düzeyler arasında etkileşimi göstermenin bir yolu biyokütle piramitleridir. Biyokütle piramidinde alt basamaktan yukarı doğru çıktıkça toplam biyokütlede azalma görülür. Genellikle üretici biyokütlesinin yalnızca %10'u bir sonraki beslenme katmanındaki birincil tüketici tarafından alınır. Birincil tüketicinin biyokütlesinin yalnızca %10'u bir sonraki katmandaki ikincil tüketiciye geçer. Örneğin toplamda 1000 kilogramlık bitki tohumları onu yiyen kemirgenlere toplam 100 kilogram kazandırırken, kemirgenlerdeki 100 kilogramlık biyokütle kemirgenlerle beslenen kuşlara 10 kilogram kazandıracaktır. Trofik düzeyler arasındaki etkileşimi göstermenin diğer bir yolu da enerji piramitleridir. Burada aktarılan enerji miktarı jül ya da kilokalori cinsinden gösterilir. Üreticilerin depoladığı yaklaşık 10.000 jül olan enerji her trofik düzeye azalarak aktarılır ve üçüncül tüketicilere ulaştığında 10 jüle kadar düşmüş olur. Yani enerji üst basamaklara doğru aktarılırken her trofik düzeyde azalır. Çünkü enerjinin büyük kısmı ısı olarak ortama verilir.